Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Ümraniye'deki Millet Bahçesi'ni ziyaret ederek yanındaki gürültü bariyerinde incelemelerde bulundu.
Bir 4 daha düşecek.
Ha, böyle bir conta monta gibi gibi.
Evet. Yok, şu dışına, şu şey var ya, şu dışına.
He.
O.
Çevreyi, doğayı, insanların sağlığını korumak adına geliştirilen ve Türkiye'nin her yerinde 2023 yılına kadar 60 bin metrekare gürültü bariyeri yapma hedefiyle yola çıktıkları bir proje olduğunu söyleyen Bakan Kurum, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre İstanbul'un en gürültülü 5 şehir arasında yer aldığını hatırlattı, 3 alanda bu çalışmayı yaptıklarını söyledi.
Gürültü bariyeri projelerimiz var. Bu kapsamda İstanbul'da 3 alanda çalışıyoruz. Birisi Ümraniye 80 Karayolu güzergahı üzerinde. Diğeri Maltepe D100, diğeri de Beyoğlu Haliç güzergahı üzerinde 3 projemiz var. Amacımız, hedefimiz 2023 yılına kadar en az 60 bin metrekare gürültü bariyeri projesini tamamlamaktır. Bu kapsamda ilk projemizi Ümraniye Belediyemiz, İller Bankası Genel Müdürlüğümüz, Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğümüzle birlikte gerçekleştirdik. Ve yüksekliği yaklaşık hepimizin gördüğü 4,5 metreyi bulan ve 1300 metre uzunluğunda ve 6000 metrekare yaklaşık bir gürültü bariyerinin inşasını hemen hemen tamamlamak üzereyiz. Tabii çok önemli bir proje. Bu proje kapsamında Ümraniye Belediye'mizle yürüttüğümüz projeye biz 5 milyon lira hibe desteği sağladık. Belediyemizle birlikte yürütüyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum Ümraniye Belediye'mize.
Ümraniye'de gürültü bariyerinin inşaatının henüz tamamlanmamış olmasına rağmen gürültü desibelinde düşüş yaşandığını belirten Bakan Kurum, gazetecilere anlık desibel ölçümü de gerçekleştirdi.
İnsanlar Millet Bahçesi'ne geldiğinde huzurlu bir ortamda dinlenmek isterler. Bu kapsamda buradaki gürültünün değeri bizim açımızdan çok önemliydi. Ve ilk başta baktığımız verilerde, ölçtüğümüz değerlerde burada değerli arkadaşlar, proje yapılmadan gürültü haritasına baktığınızda 132 desibel gürültü vardı. Proje tamamlandığında, tamamlanma aşamasına geldi ki daha tam anlamıyla bitmedi. Bitmemesine rağmen şu an gürültü haritalarına baktığınızda 60 desibele kadar buradaki gürültü düşmüş durumda. Hatta anlık ölçecek olursak arkadaşlarımız o anlık ölçümle alakalı hep birlikte ölçümü de gerçekleştirelim. Burada insan sağlığını rahatsız etmeyecek desibel yaklaşık 60 desibel olması gerekiyor ki evde televizyonumuzda da yaklaşık Bu çerçevede bakın anlık ölçümlere baktığınızda da yaklaşık 54.8-55 desibel buradaki gürültüyü ölçüyoruz. Bu anlamda projemiz hakikaten çok önemli.
Gürültü bariyerlerinin yerli malzemeden üretildiğini belirten Bakan Kurum, insanlarımızın huzurlu bir ortamda yaşamalarını temin etmek için bu projeyi yürütüyoruz dedi.
Tamamen yerli malzemeden, Türkiye'de üretilmiş ve çevreye, doğaya uyumlu, hiç kimseyi rahatsız etmeyen, burada insanlarımızı daha huzurlu bir şekilde burada oturmalarını, yine arkasındaki yaşayan vatandaşlarımızı, konutta yaşayan vatandaşlarımızı daha huzurlu bir ortamda yaşamalarını temin etmek amacıyla bu projeyi yürütüyoruz. İnşallah İstanbul'umuza gürültü bariyerimiz hayırlı uğurlu olsun.
En iyi Almanlar. He, bunlardan.